Merhabalar, ben İKSal Mevzular'da sosyal medya ekibinden Gökdeniz Kılınç. Buradaki görevim video içerikleri üretmek ve bu şekilde sizleri bazı konular hakkında bilgilendirmek. Bugün sizlere psikolojik güvenliğin ölçümü konusunu anlatacağım. Psikolojik güvenliğin ölçümü, sayısallaştırılmış güven kültürü nasıl oluşturulur? Çalışanlar fikirlerini özgürce paylaşabildiklerinde, hatalarından ders çıkarabildiklerinde ve birbirinden öğrenebildiklerinde en üretken hale gelirler. İşte bu ortamın temeli psikolojik güvenliktir. Peki duygusal bir kavram gibi görünen psikolojik güvenliği nasıl ölçebilir? Hangi sistemlerle sayısallaştırabilir ve kurumsal altyapınıza dahil edebilirsiniz? Gelin birlikte adım adım inceleyelim. Psikolojik güvenlik neden kritik? Google'ın Aristoteles Projesi adlı araştırması en yüksek performans gösteren takımların bir ortak özelliği olduğunu ortaya koydu. Çalışanların güven ortamında hissetmeleri, sözlerinin kesilmediği, görüşlerine saygı gösterildiği ve önerilerinin dikkate alındığı bir ortamdır. Bu iklim yenilikçi düşünceyi besler, hata yapma korkusunu azaltır, ekip dayanışmasını, ifade rahatlığını ve aidiyeti güçlendirmeye somut destek sağlar. Ölçümün temeli, anket ve gözlem. Psikolojik güvenliği sayısallaştırmanın ilk adımı doğru araç seçimiyle başlar. Takım Psikolojik Güvenlik Ölçeği 8 sorudan oluşan bir ölçektir. Takım ortamında gerçek fikirlerimi söylesem sorun yaşar mıyım? Hatalarımı saklamadan paylaşabiliyor muyum? Gibi ifadelerle temel algıyı ölçer. Anketler. Kısa, haftalık veya aylık nabız anketleriyle çalışanlara tek bir soru sorabilirsiniz. Son bir hafta içerisinde fikirlerimi ekiple paylaşırken kendimi ne kadar rahat hissettim? Yanıtları 1 ve 5 arası ölçekleyerek trend takibi yapabilirsiniz. Gözlemsel metotlar. Ekip toplantılarını, workshopları ve birebir görüşmeleri dijital kayıt veya moderatör notlarıyla izlemek, katılım oranı, söz hakkı dağılımı ve geri bildirim kalitesini puanlamayı sağlar. Katılım oranı tek başına bile psikolojik güvenliğin ölçümü için ön fikir oluşturmayı yetebilir. Veri toplama ve analiz süreci. Veri toplama araçları Google Forms, Microsoft Forms veya kurumunuzun kullandığı bir İK platformu aracılığıyla periyodik anketler gönderin. Veri saklama ve görselleştirme. Toplanan verileri bulut tabanlı bir merkezi veri ambarına aktarın. Zaman içindeki değişimleri grafiklerle sunarak olumlu ya da olumsuz eğilimleri hemen fark edin.
Segmentasyon. Farklı departman, lokasyon veya kuşak bazında karşılaştırmalar yapın. Örneğin Ar-Ge ekibi ile satış ekibinin psikolojik güvenlik skorlarının uçurumda olması müdahale ihtiyaçlarını haritalandırır. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.